Evet.
Oh no! The floor's collapsed. There's a sand bowl, but how do we get to it?
Yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Ee, on altı, on yedi, on sekizinci bölüm olması lazım.
We cannot.
Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Yani yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ee, en son oğlum biz burayı geçmedik mi lan? Ha, geçememiştik değil mi? Dur bakayım. Ben buranın hala mantığını anlamadım bu arada. Bilmiyorum yani.
Boy.
Bakmadım da. Çözeceğiz inş.
What does it say?
When time itself is disarrayed, the forward path is retrograde. Retrograde? It's backwards?
Those symbols. The seasons?
Yeah, but the order's all jumbled. Shouldn't it be winter, spring, summer, autumn?
Hmm.
Why start with winter?
Kış, ilkbahar.
It's from a song Mother used to sing.
Don't I know that one? Winter at...
Quiet, head.
Bir dakika dur bakalım.
Doesn't like music either. Got it.
Kış, ilkbahar dedi değil mi? Yaz, sonbahar. Şöyle deneyelim. Yaz, sonbahar dedi, bir dakika. Lan oğlum. Hadi olsun be, uğraştırmasın beni. Bir tane daha atıyorum. Ana. Fazla mı çevirdik ya? Ee, bunda üç tane mi var? Bunda üç tane var galiba. Hmm. O zaman bunu yapıyorum.
Do it.
Vetter, Var, Sumar, House.
Ee,
It didn't work, but I know that's the order in the song Mom sang.
tersten yapsak diyeceğim de. Ee, olmaz ki. Vallahi rastgele deneyeceğim. Aklıma gelmiyor şu an bir şey.
Do it.
House, Var, Sumar, Vetter.
Nuh-uh. That wasn't right.
Ya da şöyle yapabiliriz. Ee, tabii daha mantıklı olabilir. Ee, kışı buradan başlatalım. Bir de o sıralamayla yapalım. Şimdi kış, e, ilkbahar, sonbahar oluyor mu burası? Ha, oluyor bak. Evet. Tamam. Ee, buraya da güneş koyduk mu?
Try that.
Bir de böyle dene bakayım.
House, Sumar, Veter.
Heh. Bu kadar ya. Tersten falan diyordu ya, o aklıma geldi. Yaptık bu işi.
Atreus, that word.
Thola. It means endure.
Try it.
Dayanmak ha. Biz her şeye dayandık da bizi işte en
Well done, lad.
Write it again.
sevdiklerimiz yıktı.
We're rising! The energy's lifting the platform!
Evet.
Keep writing.
Thola. Thola. Thola.
Head, how is this possible?
My guess? Temporal magic. Dangerous stuff the High Vanir gods used to play around with.
Hmm.
The ability to freeze time. Happened to be a favourite of Njord himself, in fact.
Used to. Why did they stop?
Well, turns out stopping time keeps the sun and moon from streaking across the sky. Unfortunately, it does not stop the wolves that chase them, always looking to sink their teeth in. After that, they decided it was best to leave time alone.
Aha. Aa, zaman falan var lan. Ben kesinlikle yapamam bu zamanı ya. Oldu mu? Oldu lan sanki. Neredesiniz?
The energy's lifting it. It's halfway up.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Patlayacağız ha.
Hadi lan.
Behind you! Look out!
Lan neredesin? Oğlum. Çabuk çabuk Atreus çok.
The energy...
Koş.
It's clear!
Back to writing before the floor collapses.
Oldu mu? Az da patlıyorduk. Gerçekten gidiyorduk. Çok korktum. Ya hayır, bir de baştan başlaması falan var. Zahmet. <laughs> Sıkıntı yani. Oba, ama siz artık.
The energy's lifting. That quick?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, halledeceğiz. Enerji enerji düşmüyor. Neredesiniz lan?
We're good!
İyi tamam. O zaman tamam. Şuradaki şeyi de alayım. Heh. Başka var mı? Yok. Pola pola hadi. Kola. Yine geliyorlar. Yine geliyor. Allah'ım ya Rabbim, yine geliyorlar.
Left side!
Sizin ben. Neredesiniz lan? Atreus sık oğlum. Nistala oğlum.
Behind you, watch out! Energy's lifting.
Tamam tamam.
I don't think so.
Büyücü de mi geldi ya?
On your left!
Oho, buradan buradan cesedimiz çıkar la bizim. Bizim buradan cesedimiz çıkar. Ben bu büyücüyü alamam. Bu kadar kısa sürede.
Right flank!
Baksana zaten sürekli patlatıyorlar.
Oh no!
The energy Loki has is almost down to nothing.
Hayır.
Almost ready.
Hayır.
This is the last one. Look, we're almost to the top.
Oy, son saniye mi lan? Galiba son saniye ha. Sıçıyorduk az daha. Oğlum teller aktı ben. Ben bu kadar hızlı gireceğimizi tahmin etmiyordum oğlum. Seni var ya pis ederim ha. Oğlum bir şey oluyor ya.
Father, the ball dropped away. We're collapsing.
Başka var mı? E neredesiniz? Lan sık oğlum çocuk.
Boy, that's just perfect.
Oğlum ama bastım ya. Sonradan aklıma geldi. Ben de başka biri var sanıyorum. Ya zaten o son sahnede yaptık ya, ben anladım bir şeylerin ters gideceğini. Yani. Kola kola aynen. Hadi. Kol kola. La oğlum.
Father, the ball dropped away. We're collapsing.
Ama bak. Ya atamıyorum. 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 Bak çıldıracağım şimdi, atamıyorum. Atamıyorum oğlum. Atamıyorum. La. Atreus'una sıksana canım ya. Ha. Yine çökecek ki. Of. Ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Evet. Ben en iyisi sadece Atreus'a sıktırayım. Çünkü çok sallanıyor, yapamıyorum yani. Zaten nişan almada o kadar iyi değilim. Kendime sinir oldum ya. Bunu Atreus'tan sıkamıyor. Tamam. Şimdi halledeceğiz. İnşallah halledeceğiz yani.
Father, the ball dropped away. We're collapsing.
Atreus'um yapacağım mı? Hadi. Hadi artık. Hadi artık. Koş. Oh.
Kurtulduk.
You did well.
Yani inşallah kurtulmuşuzdur.
Thanks.
The boy.
Just having a little fun, you big grump.
Well, there it is. How are we going to get it free?
Abi Allah için çıkalım ya.
A push. Trust me.
Hadi artık.
Ready. Dig in and push with everything.
Yes, sir.
Vay vay vay.
How do we get down?
We jump.
Really?
Come.
<laughs>
Do not panic.
Why would I panic? Whoa!
I have you.
Lan ezileceğiz.
You're cracked, you know that?
<laughs> Kafayı vuruyor bak.
Well, good. We should keep moving.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sırt üstü düştüğünde bu kafaya ne olacak? Yani anlamadım ki. Bütün karları yedi bu arada.
The chisel tip!
Give the man credit. He has a talent for destroying things.
Remember that head.
Never leaves my mind.
Evet. Hmm. Bir aşağı yol var. Bir aşağı inelim. Ya var mı? Gerçi yok. Götümden atmışım.
Where are they? Fucking hell. How do we know they're even here? Because that hammer didn't fall on its own.
Ee,
Well, if we find them, I'll get the kid, right?
Modi.
What's the matter with you?
Modi kim amına?
Smell a dwarf. Find him.
Magni.
Father.
Not now.
Dur dur. Bir sıkıntılar, bir şeyler oluyor da çözemedim. Bunlar kimdi ya? Kusura bakmayın, biraz esnedim. Duyulduysa affola.
Hmm, sizde sıkıntı yok ha. Buna da basayım bari. Buradan tekrar.
Those were the guys we saw with Baldur. His nephews?
Aye, Magni and Modi, the sons of Thor.
Ha.
Mother always said the Aesir were the worst of gods, and Thor was the worst of the Aesir. Guess he's a terrible father, too.
E
They are no longer children. They have no excuse.
Will Sindri be okay?
They'll never even see him.
biz bunları daha önce görmüşüz yani ha. Şeyde mi lan acaba? Ağacın oradaki iki tane dangalak vardı konuşan. Baldur Maldur da vardı. Oba bu ne? Tam şey.
Ah, the great dining hall, envy of all Midgard.
Aynen büyük yemek salonu.
Funny, I remember there being a massive candelabrum.
Vikinglerde olur ya.
Really livened up the place.
Ah. Al sana şu şemdan.
You just can't help but break things, can you?
Hehehehe. Kötü gülüşü atayım. Bunları kır kır parçala amına boşver. Şunu tekrar yapsam ne olur?
If memory serves, the Jarl's throne was just on the other side of that wall of ice.
Şimdi bizim amacımız ne ya? Ben bunu sürekli böyle yapıyorum da. Hem, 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 hem. Bunu böyle aldım istediğim yere. O. Lan. Bırakma bırakma. At. Şimdi ben şuradan çıkamıyorum. Doğru muyum abi? Doğruyum. Mesela şöyle buza falan atsam ne olur? Şöyle. Ana. Ta taşaklı kral mı? <laughs> Aa, <laughs> oğlum taşaklı sandım lan. Öyle dedi sandım bunu. <laughs> Şu an otomatik vuruyorum bu arada, bakmadım ha. Oha. Oha. Bir şey çıkardı. Bir sakin, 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 sakin. Yine konuşamıyorum, durun.
Sana o zaman şöyle bir şey yapalım. Dur. Sakin, sakin ol. Oy. Ama bir dakika bak, ben sana sakin ol dedim. Dur dur. Şurada canlar var, canlar. Şu canları alacağım. Heh. Tamam. Taşaklı kral, o kadar da taşaklı değil misin? Hop güm. Bay bay.
I think you got him.
Bay bay adamım, bay bay. Sanırım değil, bayağı ağzına sıçtık ya.
I can see a path out.
Bu neymiş? Kürdün gezabı. <laughs> Kurt kurt pardon. <laughs> Yanlış anlaşıldı. Hmm. Geliştirelim bari ya. Kurdun gazabını geliştirelim mi mesela? Ya da neyse ya, çocuğun şeyine.
There's no way to reach it.
Şimdi ben farklı planlarım var zaten. Şimdi ee, ya şey güzel de ağır hasar, buzun lütfu. Ama yani ne bileyim ya, bir estetiği falan yok. Sadece bir şey parlatıyor yani. Bak mesela bunun bir estetiği var şimdi. Bıçaklar nehri neydi? Ha. Örs. Pençe. Bu da güzel de. Sisler, lütuf. Hmm, acaba şey mi yapsam ya? Abi buna veriyorum ya. Alan vursun ya. Benim için alan iyi oluyor çünkü. Ağır hasarda.
Bu neydi? Bu da iyi de. Birazcık da bunu mu kullansam? Tyr'in intikamı. Yapıştır abi. Yapıştır, biraz da bunu kullanalım. Bir tanesi alan vursun, bir tanesi kişiye saplansın. Şunun da sanki buradan da bir şey çıkacak. Yapıştır bakayım. Tam kırılacak şey duruyor çünkü. Gel. Gel gel. Oha, şeyi kesti lan. Oğlum o kadar yapabiliyor muydun sen? Ay yedim bu sefer. Dayı bak. Beni yanlış anlama. Ben de senin şeyini keserim. Oğlum nasıl bizim bu, bu büyüz? <laughs> Nasıl büyüz? Nasıl olabiliyor bu? Ha, değiştirdim seni. Acaba almadım mı lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Gel buraya. Gel. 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 Hadi. Hadi. Yat aşağı. Geçmiş olsun. De benim canım azaldı sanki be.
That takes care of that.
Ha yok lan, o kadar da azalmamış. Şu an görmeden topluyorum ama. Evet, başka yani bu kadar mıydı? Bu muydu falan, hani öyle dalga geçer gibi söylüyorum ama yok lan, harbiden merak ettim yani. Buradan mı gideceğiz lan biz acaba? Yo. Buradan geldik zaten ya. Biz ne yapacağız abi, anlamadım ki. Şuraya alsam sanki kırılacak edilecek bir şey olabilir diye bakıyorum ama. Ha şu şurada var.
Who's there?
Oha. Ama keşke üzerinize atsaydım. Oha. Ama bir dakika bacım, bir dakika, bir dakika. Abicim. Siz anlamıyorsunuz mu?
Ha? Kesildi atam. Aynı anda da combo yapmazsınız be. Abi bunu siz istediğiniz gibi be sanki ha? Nasıl? <laughs> Sanki ben dövüşüyorum. Yani ben dövüşüyorum da sanki oradayım yani.
I think we can get through there.
Kafamı görseniz sağ sol yapıyorum yani. <laughs> Kurşun gelince çekersin ya kafayı. Benim de aynı. Oğlum yani e, burada kaldık. Yani ne yapmamız gerekiyor? Ha. Hadi bakalım boy.
Something ahead.
İleride bir şey var. Ne var?
See, lad, he's fine.
Thought it best to vanish when Thor's idiot sons showed up. I can do whatever you need.
Hmm. Vallahi ne isterim ben de bilmiyorum ki. Yani bir sürü şey isterim aslında da yani sen ihtiyaçlarımı karşılayabilir misin? O var. Niye boş boş yaptım hiçbir fikrim yok. Oğlum bu da güzelmiş lan. Her şeyi de seviyorum ha. Bu ne? Yok ya ben bir dahakine bunu da alayım ya. Ne lazım bunun için? Gereken kaynak. He. Ne alırım? Bu neydi? Etkili. Bak bu da etkili. Ama alamam, para veremem buna ya. Yapıştır bir tane diril taşı satın alalım. Atreus sana biraz yetenek atayım ben. Şuradan.
Until we meet again, my friend.
Yetenek atayım, bu bölümü de burada kapatak. Sanki. Yetenek atamıyorum ki Atreus sana. Sen zaten benden iyisin yani şu an herhalde. Neyse şu. Bu ne lan? He.
Şunu alıyorum abi. Bakmıyorum yani, direkt alıyorum. Şu. Hmm. Neyse bunu alalım. Kalsın yeter. Evet, bu bölüm diğer bölümden, on yedinci bölümden daha kısa oldu galiba. Hani ben saate de bakmıyorum açıkçası. Bölüme girerken saate de bakmak lazım. Yani tam kestiremem kaç dakika olduğunu. Ama daha erken oldu diye tahmin ediyorum. Video sonunda anlayacağım. Neyse. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Yine bu yakışıklı abimin sıfatına bakarak her zamanki kapanışımızı yapalım. Abi zırhın gerçekten çok iyi bu arada. Görüşürüz.